Evet, herkese merhaba. Sınava 168 gün kala yine karşınızda bilgilendirici bir video ile bulunuyorum arkadaşlar. Bütün bölümleri tek tek inceleyeceğiz. Yani sayısal, eşit ağırlık, sözel ve dil bölümlerini, en çok tercih edilen bölümleri inceleyeceğiz. Tabii ki önce sayısalla başlayacağız arkadaşlar. Çünkü sayısalda çok fazla bölüm var. Diğer yerlerde eşit ağırlıkta, sözelde ve dilde seçenekler kısıtlı ama sayısalda öyle değil. Sayısalda çok fazla tercih var. Tercih edebileceğiniz bölüm var. Ben sayısalda ilk 40'a bakacağım. Açık öğretimleri almayacağım. Sadece devlet üniversitelerine bakacağım. Devlet üniversitelerinin özellikle en çok öğrencilerin tercih ettiği ilk 40 bölümde acaba en düşük netler ne oldu? Bu bilgi çok önemli arkadaşlar. Yani tercih edeceğiniz bölümün en son giren öğrenci kaçla girmiş ve her dersten kaç net yapmış? Bunu bilmenizi istiyorum ve buna göre bir plan proje yapmanız gerekiyor. Bakın arkadaşlar, AYT çalışmanız lazım ama Şubat sonu gibi ya da Nisan başı gibi en kötü AYT konularının artık bitmesi lazım ve bittikten sonra artık hedef netlerimizin belli olması lazım ve bu hedefe doğru emin adımlarla yürümemiz lazım. İşte o yüzden kaç netle almış bölümler, bunlara bir bakalım isterseniz diyorum. Şimdi sayısala hemşirelikle başlayacağız arkadaşlar. Neden? Sayısalda hemşirelik en fazla tercih edilen bölüm ve onun netleriyle başlayacağız. Devlette en düşük Ardahan Üniversitesi geldi arkadaşlar. Ardahan Üniversitesi'nin netlerini ders ders bir inceleyelim isterseniz. Şimdi Ardahan Üniversitesi'ne son giren öğrenci, hemşirelik kazanan öğrenci 27,5 Türkçe yaptı TYT'de. 7,5 TYT'de sosyal yaptı. Matematikte 18,5, fende de 6,75 yaptı ve toplamda 60 nete ulaştı. Yani hemşirelik isteyen arkadaşlar bu netleri hedefleyip ve ders ders bu netleri yakalamanızı tavsiye ediyorum. AYT'ye gelince matematikte 10.25, fizikte 2,5, kimyada 0,75, biyolojide de 8 net yaparak toplamda 22'ye ulaştı. Yani düz hesap 60-22'yi geçmeniz lazım ki hemşirelik kazanmanız için devlette. Bu arada bu arkadaşın OBP'sini de söyleyelim. Çünkü biliyorsunuz OBP de çok fazla etkilemeye başladı arkadaşlar sınavı. 89 OBP'si var. Eğer OBP'niz bundan düşükse, 89'un altındaysa tabii ki netlerinizi artırmanız gerekecek. Ama ne kadar arttırdığını tam kesin sayı veremeyeceğiz. Bunu ne yapabilirsiniz? Bir hesaplama robotuyla kendi netlerinizi hesaplamanız gerekiyor. Fakat geçmeniz gereken net 60'a 22 hemşirelikte. Şimdi tıpa gelecek olunca, tıpta arkadaşlar biliyorsunuz en fazla seçilen ikinci bölüm sayısallarda. Biri en düşük üniversite devlette Ağrı İbrahim Çeçen oldu arkadaşlar. Geçen sene Ağrı İbrahim Çeçen'e giden son öğrencinin netlerine bakıyoruz. 32.75 Türkçe yapmış, 15 tane sosyal yapmış, 34.25 TYT matematik yapmış, 15 tane de fen yapmış. Yani TYT'de toplam 97 nete ulaşmış. Tıp zor arkadaşlar. Tıpı kazanmak gerçekten zor. En çok sevilen, en çok yazılan ve en zor bölüm 97 TYT istiyor sizden. AYT kısmına gelince 26-25 matematik yapmış, 10-25 fizik, 11-75 kimya, 10.5'da biyoloji yapmış. Yani toplamda 59 nete ulaşmış arkadaşımız ve 84 OBP'li birisi. Yani sizin buradan çıkartmanız gereken ders şu: düz hesap. TYT'yi 100, AYT'yi 60 yapmadıkça tıp gelmiyor. 100'e 60 ve 85 OBP ile. Yani bu o yüzden arkadaşlar tıp kazanmak isteyenler kırmızı çizgiyi nereye koyacaklar? AYT'ye ve ne yapmak zorundalar? AYT AYT'yi 60'a çıkartmak zorundalar. AYT 60'ın altında tıp yok arkadaşlar. Böyle kodlayın kendinize ve tıp istiyorsanız bu amaçla çalışın. AYT konularınızı mutlaka bitirin. AYT'ye odaklanın. AYT olmadı mı tıp gelmez. İkinci sırada, üçüncü sırada pardon, diş hekimliği var arkadaşlar. Diş hekimliğin devlette en düşük Kafkas Üniversitesi'nde gelmiş. Kafkas Üniversitesi'ne giren son öğrencinin netlerini söylüyorum şimdi size. 32,5 TYT'de Türkçe, 13,75 sosyal, 29,75 matematik yapmış, 12,5'da fen yapmış arkadaşımız. Yani toplamda TYT'de 89 nete ulaşmış. Bak 100 netteydi tıp ama diş hekimliği 10 net daha aşağıda 90'da. Gelelim AYT'ye. 22-25 matematik yapmış, 10-25 fizik, 7 kimya, 13'te biyoloji yapmış, 53'e ulaşmış. Yani bir kodlama yapmak istersek demin tıp için 100'e 60 demiştik ya, diş hekimliği isteyen arkadaşlar 90'a 55. 90 TYT yapmalısınız, 55 de AYT yapmalısınız. Bu arada buraya giden arkadaşın da OBP'si 98. İyi bir OBP'si var. Zaten birazcık da bir iki net düşükle gitmesinin nedeni de OBP'nin yüksek olması. İşte OBP'nin ne kadar etkili olduğunu görüyorsunuz arkadaşlar. Yani OBP'niz 94'ün üzerindeyse kârdasınız ama altındaysa epey işiniz zor. O yüzden ne yapmak zorundasınız? Daha fazla net yapmak zorunda kalacaksınız. Dördüncü sırada ebelik var arkadaşlar sayısal bölümlerde. Tek tek inceleyeceğiz dediğim gibi ama sayısalda ilk 40'ı inceleyeceğiz. Çok fazla ihtimal var çünkü sayısalda. Ebelikte bu arada fakülte ve yüksekokul ayrımı vardır. Biz yüksekokullara değil fakülteye bakıyoruz. Burada aksi söylenmedikçe hep fakültelere bakacağım arkadaşlar. Yüksekokulları birleştirerek yeni bir liste oluşturmak çok zaman alıyor maalesef. O yüzden sadece fakülteleri inceleyeceğim. Verileri de zaten YÖK Atlas'tan çekiyoruz. TYT Türkçe'den 25 yapmış ebeliğe giden son arkadaş. Sosyali 12 yapmış. Matematiği 6.75, Feni de 7 net yapmış. Pardon, üniversitesine bakmadık. Kafkas Üniversitesi. Ebelikteki en düşük devlette Kafkas. 51 tane TYT yapmış. Şeye gelince, AYT'ye gelince matematik 8.25, fizik 2.25, kimya 4.5, AYT biyolojide 4.5, yani toplamda da 20'ye ulaşmış. Hatırlarsanız hemşirelikte 60-22 demiştik ama ebelikte gördüğünüz gibi 51-20 diyebiliriz ya da 50'ye 20 diyebiliriz arkadaşlar. En düşük kazanmak istiyorsanız. Bu arada ebeliğe giden arkadaşın OBP'si de 96'ymış. Bunu da yakalamanız gerekiyor. Geldik bilgisayar mühendisliğine. En çok tercih edilen sayısalda 5. bölüm bilgisayar mühendisliği. En sonda Ardahan Üniversitesi var. Ardahan Üniversitesi'ne giren son öğrencinin netleri de 28.75 Türkçe, 9.75 sosyal, 17.75 matematik, 6.5 fen yapmış. Yani toplamda 63 nete ulaşmış. Matematiğe gelince 6.5 matematik, 0.5 fizik, AYT kimyadan eksiye düşmüş, AYT biyolojiden de 4.75 yapmış. Yani AYT toplamda 11 neti var arkadaşlar ya da 12 diyebiliriz. 60-12 arkadaşlar şöyle bir önemli, geçen seneki sınavda 300 bin barajı burada bitiyordu. Yani 63'e 12 net 300 bin barajını tamamlıyordu geçen sene. Biliyorsunuz mühendisliklerde baraj var arkadaşlar. Dolayısıyla sizin öncelikle ilk 300 bine girmeniz gerekiyor. Bunun için de en azından 63 tane TYT, 12 tane de AYT yapmanız gerekiyor. Burada arkadaşın OBP'si de 91, onu da hatırlatalım. İyi bir OBP 91, kötü değil, kötü bir OBP değil. Elektrik elektroniğe bakalım. Elektrik elektronik mühendisliği 13.25 Türkçe, 9.5 sosyal, 7.25 matematik, 8.75 fen yapmış TYT'de. En düşük üniversiteyi söylemedik. Harran Üniversitesi. Elektrik elektronikte en düşük Harran. AYT matematik 3.25, fizik 2.75, kimya 5.25, biyolojide 7 tane yapmış arkadaşımız. Yani 43'e 18 arkadaşlar. 43-18 ile elektrik elektronik mühendisliğine gitmiş. 96 OBP'si de var. Bu arada OBP'si iyi. Onu da söyleyelim. Fizyoterapi ve rehabilitasyon 7. sırada, sayısal öğrencilerinin en fazla tercih ettiği 7. bölüm arkadaşlar. En düşük devlete Iğdır var rehabilitasyonda. 22,5 Türkçe, 12 sosyal, 11.25 matematik, 4.25 fen yapmış arkadaşımız. Yani TYT'de toplam 50 nete ulaşmış. AYT'ye gelince 3.75 matematik, 0.5 fizik, 1.75 kimya, 2.75 biyoloji yaparak da 9 nete ulaşmış. Yani fizik tedavi için 50'ye 10 gibi bir net bizi kurtarıyor. Arkadaşın OBP'si de 86'ymış. Makina mühendisliği en çok tercih edilen 8. bölüm. Devlette en düşük Çankırı Karatekin Üniversitesi'ndeymiş. TYT'de son giren öğrenci 20 Türkçe, 9 sosyal, 5 matematik, 11.75 fen yapmış. Yani toplamda 46 nete ulaşmış. AYT matematikten 5.25, fizikten 6, kimyadan 2.5, biyolojiden de 8 net yaparak AYT'de de 22 nete ulaşmış makina mühendisliği için arkadaşımız. 9. sırada beslenme ve diyetetik var. Devlette en düşük Iğdır Üniversitesi'nde var beslenme ve diyetetik. 25 Türkçe yapmış son giren öğrenci. 16.25 sosyal, 14.75 matematik, 0.25 fen yapmış TYT'de. Yani TYT'de toplam 56 nete ulaşmış beslenme ve diyetetik için. Matematik AYT'ye gelince matematikten 2.75, fizikten 0.75, kimya yapmamış, biyolojiden de 2.25 ile 6 nete ulaşmış. 56'ya 6 ve 85 OBP ile beslenme ve diyetetiğe gitmiş son giren öğrenci. Endüstri mühendisliği sayısal öğrencilerin 10. sırada yer verdiği mühendislik tercihlerinde en düşük devlette İskenderun Teknik Üniversitesi'ndeymiş endüstri mühendisliği. Son giren öğrenci 30-25 Türkçe yapmış, 13 sosyal, 18-75 matematik, 3 tane fen yapmış. Yani toplamda 66 nete ulaşmış. AYT'ye gelince 6 tane matematik, 2.25, 2.5 fizik, 0.5 kimya, 2.5 da biyoloji yaparak 12 net burada yapmış. 66-12 ile gitmiş. OBP'si de 84'müş arkadaşımızın. Eczacılık 11. sıraya kadar düştü eczacılık arkadaşlar tercih edilmede. Eskiden ilk 2-3'teydi ama artık düştü. En son devletteki üniversite Ağrı İbrahim Çeçen. TYT Türkçe'de 20 yapmış son giren öğrenci Ağrı'ya. 10,5 sosyal, 30-25 matematik, 11,5'da fen yapmış. Toplamda 72 TYT'si var. AYT'ye gelince 22-25 matematik, 10,5 fizik, 9,5 kimya, 10,5 biyoloji neti yaparak orada da 53'e ulaşmış. Yani eczacılık içinde 70'e 55 gibi bir sayı söyleyebiliriz. Bu arada OBP 94. Benim kırmızı çizgim 94 OBP arkadaşlar. 94'ün üzeri gerçekten sizi öne atıyor. 72-53 ile girmiş eczacılığa en son giren öğrenci. 12. sırada sayısal öğrencilerinin matematik tercihi var arkadaşlar. Matematikte en düşük Karabük Üniversitesi olmuş. Fen Edebiyat Matematiklerde Fen Fakültesinde. Türkçe 14-25 yapmış son giren öğrenci. 5,5 sosyal, 13,5 matematik, eksi 0,5 fen yapmış. AYT toplamda 33 nete ulaşmış. AYT matematikte 4,5, fizikte eksi 2 yapmış. Kimya 0,5, biyolojide 2'de 5 nete de şeyi bitirmiş arkadaşlar. AYT'yi bitirmiş. Dolayısıyla 80 OBP ile 33'e 5 gibi bir sayıyla matematik bölümünü kazanmış arkadaşımız. İnşaat mühendisliğine bakalım. 13. sırada inşaat mühendisliği var. İnşaat mühendisliğinde en düşük Kütahya Dumlupınar Üniversitesi. Son giren arkadaş 25,5 Türkçe, 8,5 sosyal, matematik 12,5, fen de 10-25 yapmış. Yani toplamda 57 yapmış arkadaşımız. Sayısala gelince, AYT'ye gelince 7-25 matematik, 2-25 fizik, 2-25 kimya, 2 de biyoloji yaparak da 14 tane de AYT yapmış arkadaşımız. Yine mühendislik olduğu için tabii ki 300 bin barajı da var, onu da hatırlatalım. Veterinerlik 14. sırada sayısal öğrencisinden çok tercih ettiği Siirt devletteki en düşük bölüm. Son giren öğrenci Siirt'e 30 Türkçe yapmış, 8.75 sosyal, 11.75 matematik, 7.25 fen yaparak toplamda 58 netle gitmiş oraya. AYT'ye gelince 12,5 matematik, 1,5 fizik, 2.75 kimya, 3,5 da biyoloji yapmış. Yani AYT'de toplam 20'ye ulaşmış. 58'e 20 ve 78 OBP ile gitmiş veterinerliğe en son giren öğrenci. 15. sırada mimarlık var. Mimarlık en düşük devlete Dicle Üniversitesi. TYT Türkçe 35 yapmış son giren öğrenci. TYT Sosyal'de 8,5, TYT Matematik'te 10.25, TYT Fen'de 5,5 yapmış. Yani toplamda 59 TYT ile gitmiş arkadaşımız. AYT'ye geçince matematik 10.25, fizik 4.75, kimya 1.5, 1.25'te AYT biyoloji yapmış. Yani toplamda 18 netle oraya gitmiş ve 89 OBP ile gitmiş arkadaşımız. 16. sırada yazılım mühendisliği var. Yazılım mühendisliği en düşük devlete neresiymiş? Muş Alparslan Üniversitesi'ymiş yazılımda. 26 Türkçe yapmış son giren. 9 tane sosyal, 9 tane matematik, 9.75 fen, L yani toplam 54 TYT ile girmiş. AYT'ye gelince 5.25 matematik, 2.25 fizik, 3.75 kimya, 7.25 biyoloji ile yani 19 toplamla yazılım mühendisine gidilmiş. Kimya bölümü 17. sırada sayısal öğrencilerinin tercih ettiği en düşük devlette neresiymiş? Siirt Üniversitesi'ymiş. 14.75 Türkçe yapmış TYT'de arkadaşımız son giren. 8 sosyal, 2.75 matematik, 2.75 fen. Yani TYT'de toplam 28 yapmış. AYT'ye gelince 3 tane matematik, eksiye düşmüş fizikte 0,5, kimyada 2, biyolojide 3,25, yani toplamda 8 AYT ile kazanmış. 28'e 8 ile ama OBP 78. 18. sırada moleküler biyoloji ve genetik var. Moleküler biyoloji ve genetikte Kilis 7 Aralık Üniversitesi devletteki en düşük üniversite. Son giren öğrenci 19 Türkçe, 1,25 sosyal, 9,25 matematik, 2,5'da fen yapmış. Yani toplamda 32 net yapmış. Matematik AYT'ye gelince 3,5 matematik, 0,25 fizik, 2,5 kimya, 2 de biyoloji ile 8 AYT ile kazanmış. 78 OBP ile gitmiş moleküler biyoloji ve genetiğe. 19. sırada iç mimarlık var. Sayısal öğrencilerin en düşüğü Malatya Turgut Özal Üniversitesi'nde. Son giren öğrenci 28,75 Türkçe yapmış, 7,25 sosyal, 11,25 matematik, 5,25'te fen yapmış. Yani toplamda 53 netle gitmiş. AYT kısmında 6,5 matematik, fizik 0, kimya bir tane yapmış, 2,25'te biyoloji yapmış. 10 tane de AYT ile iç mimarlığa gitmiş arkadaşımız. 20. sırada kimya mühendisliği var. Kimya mühendisliğinde Fırat Üniversitesi devletteki en düşük. Giden son öğrenci TYT'de 23,75 Türkçe yapmış. Sosyal 13,75, matematik 13,75, fen 5 tane yapmış. Yani toplamda 56 netle gitmiş oraya. AYT'ye gelince 6,75 matematik, 5 tane fizik yapmış, 2,5 kimya, 0,75'te biyoloji. Toplamda 15 net. Yani kimya mühendisliğine 56-15 ile gidilmiş. 85 OBP ile gitmiş arkadaşımız kimya mühendisliğine. 21. sırada yapay zeka ve veri mühendisliği var. Yeni açılan bir bölüm nispeten. Atatürk Üniversitesi'nde en düşük devlette. Son giren öğrenci 27,5'la gitmiş Türkçe. 10,25 sosyal yapmış. 22 matematik, 18,75'te fen yapmış. Yani toplamda 79 net yapmış yapay zeka için. AYT kısmında 17 matematik, 9,25 fizik, 4 kimya, 7 biyoloji ile yani toplamda 37 ile gidilmiş. 89 OBP'li biri gitmiş. Yani düz hesap 80'e 40 yaparsanız yapay zeka ve veri mühendisliğine gidersiniz ve 89 OBP ile. 22. sırada peyzaj mimarlığı var sayısalda. Siirt Üniversitesi almış en düşük devlette. 22,75 Türkçe yapmış son giren öğrenci. 6,75 sosyal, 0,75 matematik, 0,75'te fen yapmış. Yani toplamda 31 net yapmış. AYT matematik 2 tane, fizik 3 tane, kimya 0,25, biyolojide 3,25 yapmış. Yani 9 tane de AYT'si var. 65 OBP ile gitmiş 31'e 9 netle peyzaj mimarlığına. 23. sırada biyoloji var. Biyoloji en düşük Kafkas Üniversitesi'nde devlette. 26,5 Türkçe yapmış son giren öğrenci. 9,5 sosyal, 5 matematik yapmış. Fene dokunmamış. Yani toplamda 41 neti var. AYT kısmına geçince 1,25 matematik, 0,25 fizik, eksi 0,5 kimya yapmış. 1,25'te biyoloji yapmış. Yani 2 netle biyolojiye gitmiş. 83 OBP'li biri gitmiş. 24. sırada metalurji ve malzeme mühendisliği var. Devlette en düşük Karabük Üniversitesi'ndeymiş. 29,75 Türkçe, 13 sosyal, 3,5 matematik, 7,5 fenle gidilmiş. 54 TYT yapmış toplamda arkadaşımız. AYT'de 7 matematik, 2,5 fizik, 2,25 kimya, 5,25'te biyoloji yapmış. 17 tane de AYT yapmış arkadaşımız. 25. sırada şehir bölge planlama var. Şehir bölge planlamada En düşük Siirt Üniversitesi. 21,5 Türkçe, 10 sosyal, 5 matematik, 0,75 fen yapılmış. 37 netle gitmiş. AYT'ye geçince 2,75 matematik, 0,25 fizik, eksi 0,75 kimya, yine eksi 0,75 biyoloji ile 2, 3,5 netle gitmiş. 4 diyelim ya da 4 netle gitmiş. Bu arada OBP'si de 68 arkadaşlar. Dil ve konuşma terapistine gelince en düşük Kütahya Sağlık Bilimleri Üniversitesi'nde varmış. 26. sırada dil ve konuşma terapisi. 24-25 Türkçe, 8,75 sosyal, 23,75 matematik, 9,75 TYT yapılmış. Yani 67 net yapmış TYT'de. AYT'ye gelince 10,75 matematik, 10,5 fizik, 4,5 kimya, 10,5 da biyoloji yapılmış. 36 nette gidilmiş dil ve konuşma terapisine. Yükselen bölümlerden bir tanesi bu arada, 26. olduğuna bakmayın. 67-36 netlerle gidilmiş. 27. sırada fizik var. Fizikte en düşük Kafkas Üniversitesi olmuş. 20-25 Türkçe, 6 sosyal, 5 matematik, 0,75 fenle gidilmiş. Yani 32 net yapılmış toplamda. AYT'de 5 matematik, eksi 0,25 fizik, 1,5 kimya, 0,75'te biyoloji yapmış. Yani 7 netle AYT gidilmiş fiziğe. 70 OBP'li biri gitmiş bu arada. Bitki koruma en düşük Iğdır Üniversitesi'ndeymiş. 28. bölüm sayısalda en çok tercih edilen. 19 Türkçe, 4 sosyal, 5,25 matematik, 2,25 fenle gidilmiş 31 netle. AYT'de 1,75 matematik, 0,75 fizik, 2,5'da biyoloji yapmış. 5 tane de AYT yapmış. 86 OBP'li bir arkadaşımız gitmiş. Endüstriyel tasarım 29. sırada sayısalda Karabük Üniversitesi en sonuncu. TYT Türkçe 27,5, sosyal 7,25, matematik 3,5, fen de 2,75. Yani toplamda 41 TYT netiniyle gidilmiş. AYT'de 1,25 matematik, 1 fizik, eksi 0,5 kimya, 1 de biyoloji. Yani 3 netle AYT'de gidilmiş. Endüstriyel tasarıma 86 OBP'li biri gitmiş. Odyoloji yine bana çok sorulan bölümlerden bir tanesi yayınlarda. En düşük devlette İnönü Üniversitesi'nde var. 30. sırada sayısalda. 23-25 Türkçe, 9-25 sosyal, 12,5 matematik, 2,5 fenle gidilmiş. Yani toplamda 48 net yapılmış odyoloji için TYT'de. AYT'de 8 matematik, 2 fizik, bir tane de biyoloji yapılmış. Yani 11 tane de AYT. 93 OBP'li biri gitmiş bu arada. Yeni açılan bir bölüm yapay zeka ve makine öğrenmesi. Geçen yıl açılanlardan en düşük Atatürk Üniversitesi'nde var. Devlette en son. 25,5 Türkçe, 15,5 sosyal, 14,25 matematik, 9,5'da fenle almış. Yani 65 netle almış TYT'de. AYT'ye geçince 5,25 matematik, 2,5 fizik, 5,5 kimya, 5'te biyoloji, 18'de. Yani 65'e 20 diyelim düz hesap. Hesap yapay zeka ve makine öğrenmesi için 91 OBP'li biri gitmiş bu arada. Bahçe bitkileri en düşük Şırnak'taymış. 18,5 Türkçe, 5,5 sosyal, eksi 0,25 matematik, 2 fenle yani toplamda 26 netle gidilmiş. AYT'de 1 matematik, 0,5 fizik, 0,25 kimya, 2,25 biyoloji, 4 tane de AYT'de yapılmış toplam. 79 OBP'li biri gitmiş. Tarla bitkileri yine Şırnak'ta 16,25 Türkçe, 6,75 sosyal, 8 matematik, 0,75 fenle 32 netle gidilmiş TYT'de. AYT'de 2 matematik, 0,5 fizik, 0,75 kimya ile 3 tane netle gidilmiş tarla bitkilerine de. 72 OBP'li biri gitmiş bu arada. 34. sırada mekatronik mühendisliği var. Sivas Cumhuriyet'e gelmiş mekatronik mühendisliği. 20 Türkçe, 8,75 sosyal, 5,75 matematik, 11,5 fen, yani toplamda 46 net yapılmış. AYT'ye gelince 6 matematik, 7 fizik, 0,25 kimya, 5,5'da biyoloji yapılmış, yani 19 nette gidilmiş mekatroniğe, 46-19. 90 OBP'li biri gitmiş mekatroniğe. Uçak mühendisliği bana bölümlerde, yayınlarda çok fazla sorulan bir bölüm. Uçak mühendisliği neredeyse her bölüm sorulur. Necmettin Erbakan en düşüğü devlette. TYT Türkçe son giren 25, 24-25 ile girmiş. Sosyal 14, matematik 36,5, ben de 12,5 yapmış, yani 87 ortalamayla gitmiş uçak mühendisliğine. AYT'ye gelince 31,5 matematik, 7,75 fizik, 0,5 kimya, 9,25'te biyoloji, 49 net yapılmış. Yani toplamda 87-49, 90'a 50 diyebilirim. Kafanıza böyle şekillendirin. 90'a 50 netle uçak mühendisliği ve 92 OBP'li biri gitmiş buraya. Yine yeni açılan, geçen yıl açılan bölümlerden bir tanesi veri bilimi analitiği. Veri bilimi analitiği Harran Üniversitesi'nde en düşük devlette. 26,75 Türkçe, 12,25 sosyal, 9,75 matematik, 6,5'da fenle almış. Yani toplamda TYT'de 55 netle gidilmiş. AYT'de 1,75 matematik, 0,75 fizik, 2,25 kimya, 3'te biyoloji yapmış arkadaşımız. 8 AYT ile gitmiş. 83 OBP'li biri gitmiş veri bilimi ve analitiğine. 37. sırada bilişim sistemleri teknolojileri var. Burdur Mehmet Akif Ersoy'da olmuş en düşüğü geçen sene devlette. 31,25 Türkçe, 15,5 sosyal, 12 matematik, 9 fenle gidilmiş. AYT'ye geçince 6,75 matematik, 2,25 fizik, 0,25 kimya, 5,75'te biyoloji, 15 netle gidilmiş bilişim sistemlerine. 89 OBP'li biri gitmiş. İlköğretim matematik öğretmenliği 38. sıraya kadar düştü. Geçen yıl açılan bu eğitim akademilerinden sonra öğretmenlikler tamamen sayısalda dolmadı arkadaşlar. İlköğretim matematik öğretmenliği geçen yıl en keskin düşüş yaşayanlardan birisiydi. En düşük ilköğretim matematik öğretmenliğinde Manisa Celal Bayar Üniversitesi olmuş. 31,25 Türkçe, 10 sosyal, 19,5 matematik, 5,25 fenle gidilmiş. Yani 66 net. AYT'ye gelince 10,25, fizik 0,5, kimya 2, biyolojide 0, 13 netle gidilmiş. Bu arada öğretmenliklerde de biliyorsunuz yine bir 300 bin barajı var. Onu da hatırlatırım. Barajı olmasa belki bu sayı çok daha aşağıya düşebilir, onu da söyleyeyim. Bu arada 71 OBP'li biri gitmiş ilköğretim matematiğe. 39. sırada istatistik var. Çankırı Karatekin Üniversitesi gelmiş devlette en sonda. 10,75 Türkçe, 4,5 sosyal, 17,25 matematik, 9 tane de fen yapılmış. 42 TYT ile girmiş son giren öğrenci. Matematik AYT'ye gelince 6,5 matematik, 6,25 fizik, eksi 0,5 kimya, 0,75 biyoloji ile 13 netle girmiş istatistiğe. 61 de OBP'si var. 42 13 yaptık mı istatistik geliyor arkadaşlar 61 OBP'ye. Son sırada, daha doğrusu son değil de benim 40'ta bıraktım listeyi. Havacılık ve uzay mühendisliği var. Yine Çok sorulan bir bölüm. Her ne kadar Türkiye'de istihdamı çok zor az olsa da havacılık ve uzay mühendisliği en düşük İskenderun Teknik Üniversitesi'nde arkadaşlar. Türkçe 26,5, 14-25 sosyal, 19-25 matematik, 6-25 fenle girilmiş, 66 netle gidilmiş. AYT'ye geçince 12 matematik, 2-25 fizik, 4'te biyoloji yapılmış, 18 AYT ile gitmiş arkadaşımız. 89 OBP'li bir arkadaşımız gitmiş havacılık ve uzay mühendisliğine. Evet, sayısalda ilk 40 bölümü inceledik arkadaşlar. Bunları dikkate almanızı tavsiye ederim. Hedeflediğiniz bir bölüm varsa daha fazla, bunun dışında da bölümler olabilir hedeflediğiniz. O zaman YÖK Atlas'a bakabilirsiniz diğer bölümler için. Ama ben size en çok tercih edilen 40 bölümü derledim arkadaşlar.